Merhabalar. Bugün yine hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan birisi olan akıllı merceklerden bahsetmek istiyorum. Akıllı mercek aslında sadece ülkemizde kullanılan bir terim, biraz pazarlama terimi. Bu mercekler aslında akıllı falan değiller. Göz içine yerleştiren, katarak ameliyatında kullanılan çok odaklı mercekler. Şimdi temelde iki cins merceğimiz var. Tek odaklı olan mercekler uzağa gösteriyorlar ama yakın için yakın gözlüğü gerekiyor. İnsanlar yakın gözlüğü kullanmak istemediği için geliştirilen diğer teknoloji de bu trifokal mercekler. İçlerinde 3 tane odak noktası var. Birincisi uzağa, ikincisi bilgisayar mesafesini, üçüncüsü okuma mesafesini gösteriyor. Temelde katarak olan insanların ameliyatında kullanılmak üzere üretildiler. Ama yıllar içinde gördük ki yakın görmeyi gözlüksüz sağlamaları büyük bir avantaj. Bu nedenle günümüzde daha erken yaşta katarak gelişmeden bu merceğin göze uygulanarak hastaların yakın gözlüğünden kurtulmasını mümkün oldu. Bu aslında yakın görmeyi sağlayan belki de elimizdeki en iyi yöntem. Eğer siz de gözünüz uygunsa, yakını gözlük kullanmadan görmek istiyorsanız, katarak ameliyatınızı 60'lı yaşlarda olacağınıza 40-45 yaşlarında olarak gözünüze bu merceğin takılmasını isteyebilirsiniz. Bu sayede yakını gözlüksüz görmeniz mümkün oluyor. Bu merceklerin en büyük avantajı yakını gözlüksüz göstermekken ufak tefek dezavantajları da var. Bunların başında gece ışık dağılmaları geliyor. İç içe geçmiş halkalar gibi oldukları için gece ışığa baktığımızda özellikle karanlıkta karşıdan gelen farlar, sokak lambaları, siyah gökyüzünde aya baktığımız zaman ışıklarda bir miktar dağılma, etrafında harelenme görmemiz kaçınılmaz olarak ortaya çıkan noktalar. O nedenle bunu baştan bilmemiz gerekiyor. Bu mercekleri tercih edecek insanların bu konuda uyarılması çok önemli.